Yok yok, kapıyı çeksene. Yani birisi daha atladı.
Tamam. Hem çıkacaklar. Alan da verdi. Emre atladı.
Şimdi
Helal Emre. Geliyorum. Kaç tane bombanız var? Güzel.
Kulübenin orada iki tane adam var.
Aa, yok. Değil o.
kaldırmadı adamı. Adamını kaldıramadı.
Yok kanka, sıfır bomba. Çatı.
Öyle yapıyor işte.
Enemy spotted.
Çatıya çıksan iyi olur.
For real this time.
Yakın bir Kırın arkasına gitti herhalde diğerleri. Bomba çekti biri.
Biri duvar kenarında. Önce çatıyı oynayın.
Soldaki de soldaki binada da vardı, dikkat edin.
Dışarı.
Oynuyoruz mu Emre?
Çatıda adamın yok, o çatıda adam yok.
Bomba geldi Emre.
Ya kapının orada.
Ben atlarsam ölürüm.
Nice. İkiniz atlayın.
Atlıyorum.
Kapıya bomba atıyorum. Kapıya bomba atıyorum, bekleyin.
Atlayamadım. Kırın arkasında attı.
Emre şu odada bomba salla.
Enemies ahead!
Yok yok şurada aşağı mı atladı?
Enemies ahead!
Tamam, o kırın arkasında iki var. Çok iyisin Emre. Kırın arkasında bir daha var.
Üst katında o.
İşte dediğim yer şurası büyük ihtimal Emre.
Enemies ahead!
Üstümde iki var.
Emre'yi oynasana.
Destek verebilir miyim sana? Geleyim mi sana, vuralım onu?
Onun kiti yok. Direkt oyna ya. Canı az zaten.
Geçtim sana. Nerede kanka, ben bir var. Vuralım onu.
Enemies ahead!
Helal.
Vurdum bayağı, düştü.
Diğeri geldi. Bir de geldi.
Çık çık yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı. Oynatma, yukarı çık. Helal.
Can basıp aşağı atlayacağım.
Emre gel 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 gel.
Helal.
Ana kim? bir milyon tane ne kaldım bir kill.
Bende sıfır var amına koyayım.
Emre kaç tane vurdun lan? Sen bir ve dört attın değil mi? Oyuncu lan amına koyayım. Allah rızası için bir M dört yüz on altı. Diğerlerinin lootlar. Ha biri burada.
Bende iki tane var, istiyorsan A K'dekini atayım Emre. Ama buluruz illa ya. Scope olmayan varsa scope atarım. Ee, yakmışlar arabayı. İleri kadar okey, hadi gidelim.
Bombam sıfır.
Bombam bir. Hamsi.
Geldim kanka.
Navi ne alaka oğlum lan? Navi ne alaka lan?
Navi mi var?
Atlıyorum ben buradaki buggy'yi sen. Yo değilmiş. Atlıyorum ben Hamsi.
Tamam kanka. Sağda adam var.
Mouse'u
Emre Emre atla atla. Burada.
Watch out!
Küçükte adam var lan aşağıda.
Orada orada. Açıkta beni tam burada vururum ben.
görmedim amına koyayım nereden. Yan evde araba var, dikkat edin. Evde araba var. Duydun mu?
Evet. Ha senin üstünde mi direkt?
Evde jeep var. Evet evet üstümde direkt adam. Evet balkonda şu an.
Tamam bekle.
iki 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 burası. Tamam tamam sıkıntı yok. Ben her türlü dayanırım. Ama burası iki, dikkat edin.
Emre istersen kafa at koruyayım.
Biraz daha açın, küçük odaya at Şevket.
Garanti sıkarlar sana vururum.
Bomba yok. Bomba yok. Bomba yok. Evet çitin arkasında şurada.
Enemies ahead!
Tam soldan vuracağım onu Ozan. Üst katta var mı onu söyle bana.
Var var bir tane var. Emre alt tarafa smoke attım.
Çittekini vuracağım biraz da. Helal.
Üst mü bayıldı alt mı? Okey çitte bir ev daha.
Vurdum.
Öyle.
Onu da vuruyordum az kalsın. Şöyle. T G. Oğlum ben bu fanı açınca titriyorum ya. Üşüyorum amına koyayım. İnşallah.
Jeep var orada, ben önden gidiyorum.
Sikim götüm donuyor ya. Bir dakika kanka. Tamam ya. Ne? I am coming. Geldim. Başka araba yok mu ya? Bunlar iki araba mı oynuyor? Allah'ın fakirleri. Şey nerede buggy?
Hmm, buggy ben benim buggy'm oğlum bu. Tek araba oynamışım. O da boş.
De doluydu ora. Ben deniyorum. Giderim ben oraya.
Koşsun koşsun.
Koşun koş. Alırım ben orayı.
Marked a location.
Ee, bizim vurduklarımızın sonuncusu öldü Divi.
E o kulübe boştu. Şey vurdu. Kulübenin orada adam var lan.
Evet var.
Sana geldim ben o zaman.
Bu taraf dolu yani. Solu dolu da ya. Hamsi bu taraf alan dışı biliyor musun? Çıkacak. Şu solum çıkacak.
Şuraya bir girebilsem.
Watch out!
Nereye? Oraya girersen çıkamayabilirsin ama.
İşe giremeyeceğim ki zaten. Ben oralar boş deyince ben direkt koştum.
Girme, bu yamaçta takıl benimkinde.
Aynen öyle yapacağım. E, patates dolu.
Watch out!
Bu arabayı arkaya çekeyim de patlatmasın.
Sana mı? Ananı sikeyim, patates atıyor.
Buradaki Jeep'i buradan. Hamsi sana smoke atacağım.
Yo gerek yok, yaşarım.
Attım attım.
Beni almayacaksın değil mi?
Yok yok, sana araba bıraktım bak burada. Daralırsan çık direkt.
Alırlar mı ki lastiğini falan?
Yok yok, arabalardan göre, ağaçlardan göremezler onu. Emre'yi oynarlarsa tutarız buradan. Emre sıkıntı değil şu an.
Marked a location.
Roman şey çıktı herhalde ya, patates beni bana açaldı özel olarak geri gitmiş sanırım.
Hmm, çıkmış herhalde Emre dediğin gibi. Emre o kulübede iki var herhalde şu an.
Açık yollaşıyorum. Aa, aynen arabaya binmiş aşağı iniyorlar.
Watch out!
Ya da onun dibine duracaklar.
Solunda geçecekler Emre, aşağı giderlerse.
Sizce nereye atar bana? Ha, alıyorum ben oraya.
Burada burası git git git.
Enemies ahead!
Ben Emre'yi alıp geleyim mi? Emre seni alayım mı ben?
Üst, üst kulübe boş mu?
Ama koşarsın ya. Dolu.
Ee, geçemem ben o zaman oraya koşarak.
Buggy'yi al geç Hamsi.
Koşacağım ki o zaman.
Tamam gel Hamsi al beni de gidelim.
Gel. Sağ tarafında duracağım.
Bak, bak şey kulübenin sağında dur aynen.
Öyle alamaz lastiği.
Helal lan.
Nasıl park ediyorum kardeşim? Küçükken çok park oyunu oynadım.
Sonra hiç bilmiyorsun.
Ee, şuraya dikkat et Şevket.
Enemies ahead.
Buraya gel istersen.
Location.
Safe misin?
Buggy ile gideyim mi ben?
Ben gidiyorum ben.
Sen mi gideceksin? Tamam git. Korumaya çalışacağım. Koruma ateşi açtım da. A V M'si artık gidemem. Bana atıyor şu an tur kanki.
Buggy geliyor solumuzda.
Sisleyin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz burada her türlü geliriz. Her türlü geliriz.
Ya bana gelmeniz için sisleyin.
Var var da. O adamlar şimdi bu solumuzdan giden adamları tutacaklar. Gel.
Ben kendi kulübemi sislerim kanka.
Tamam onlar.
Durduğunuzda rahatlıkla yaşarsınız.
Tamam. Evet evet onları vurup geçelim Emre. Tam ben de onu düşünüyordum.
Ha alan dışı bunları mı vuruyor lan? İcon muydu senin baydığın?
Emre. Emre sıkıyor ona.
Şevket gel bana gel gel bana gel bana. Gelirsiniz bana her türlü. Bunlar kendi dertlerinde şu an.
Emre buggy'min tekerini almasın diye buggy'yi çekiyorum. Gel hadi.
Seriden gelinirim kanka şu an bakmıyorlar.
Arka tekerini nasıl alabiliyorsun benim ya amına.
Çünkü o bir orul orul oç. Kardeşim burada tam. Kitiniz var mı? Kit lazım mı? Şevket kitin var mı?
Ee, var da şu an veremem ben sana.
Yok lan yani ben atarım, altı tane kitim var.
Yok istemiyorum.
Ya zenci. Bunlar çıkmıştır ya. Alan dışına gelmez herhalde. Ben sol tarafa bakacağım.
Sol.
Sağ tarafa baksanıza kill alırsınız.
Alan dışında Şevket, alan dışında koşuyor bak. Baktığın yer, baktığın yukarı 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 lan, sağ sağ. Bile adam ya. Kanka sağ yukarı baksana sağ.
Oğlum öyle bir tarih.
Bak sağa bak. Aç scope.
Ya bu kara bu ülkede burası yukarı amına koyayım ya. Sağ yukarı nasıl bir info? Ben alana gidiyorum. Sikerim ya.
Bak hala adam orada ya. Lan gözünün
Bak.
Ya sikerim ya.
önünde yüz elli yüz elli yüz elli scope aç.
Ha şurada mı diyorsun?
Evin orada evin. Evet.
Şurada vurdum.
Marked a location.
Kanki öyle bir info veriyorsun ki kendimi kesesim geliyor.
Sağa diyorum hala sola bakıyor.
Kanki yukarı deyince bütün info gidiyor amına koyayım. Bir tane yukarı var orada.
Ha bir tane daha bayıldı onlardan. Ben aşağı koşuyorum. Ben sol evlere vurmayı oynuyorum.
Gel benimki gibi ya. Gel ben burada alandayım.
Bir tane daha nok olacak burada bir yerde.
Koşarak gittim kanki, adamlar alt altta. Birbiriyle fight atıyor.
Enemies ahead!
Kill çaldım.
Burayı baydım.
Araba çalacağım ben buradan. Şevket önündeki evde adam var mı benim?
Ee, sen nereye gittin görmüyorum ki ben seni.
Önündeki.
Watch out!
Şu evde adam var mı?
Ha. Var var. Var orada iki takım alt alta duruyor.
Evet varmış.
Sıkıntı yok.
Marked a location.
Hmm, orada geldi. Hamsi o ev çıkacak lan herhalde. Alanda değil herhalde. Onun yamacında kalmasın.
Ben alanım burada, onlar da alanda. Yamacında duruyorum, koru beni.
Tamam tamam. Ben seni koruyorum orada. Emre sen burada oynasana yerimde.
Kapıyı sisledim bilerek. Çatıya çıktı. Sanırım.
Arabada çocuk.
Sağa rushlıyorlar herhalde.
Enemies ahead!
De alana bak, sisli alan. Şurada bir sürü sis var, dikkat.
Watch out!
Alamadım kimliği.
Bir bombam olsa var ya. Gelemezsin ki ona. Ben tam vuruyordum ya. Şurada buggy durmuş, beni vurur bu.
Marked a location.
Üstümden mi baydan? Oynadım. Uzak atıyor. Burayı vurdum. Ben de düştüm. Uzak atlı ya. Buradaki adam vurdu beni. Sana sürünüyor Emre. Alan çok hızlı ya. Öldüm ben.
Enemy spotted.
Toros var.
For real this time.
Son üç kişi kaldı.
Marked a location.
Bir tanesi de üstünde Emre.
Araba evinde. Alana girecek o. Sanırım.
Bomban varsa koş Emre. Şu bomban varsa gel şuraya at. Gel şu ağaca at.
Enemies ahead!
Bayamadım ki. Görünmüyor bana bir kere. O ağaca geç Emre.
Ağaçta
Ağaca bir bomba.
Enemies ahead!
Emre Bayar ona.
Ben ayak sesi vereceğim, buraya odaklansınlar. Sen bomba at. Ay, arkaya kaçtı Emre.
Üstlerine smoke atsın adamların. İşte solunda biri sürüyor.
Helal Emre.
Helal.
Çok iyisin, son bir.
Helal. Sağda. Bir tane body. Hatta iki.
Alan dışı Emre, sakin ol. Bekletme ister. İşaretliyorlar seni şu an.
Bu.
Helal.
Helal lan sana.
on iki kill namına klasik mi oynuyorsun?
Nice.
Kankim helal.
Nice.